Bildiğiniz gibi Dışişleri Bakanlığımızın yeni stratejik bölgeler kapsamında Türkiye, Latin Amerika ve Karayipler İş Konseyi olarak faaliyet gösteriyoruz. Bugün de 15.si düzenlenen Büyükelçiler Konferansı'nda bir oturum yaptık ve oturumda bu açılımı nasıl daha etkili olarak birlikte Dışişleri Bakanlığımızla, büyükelçilerimizle ilerletebiliriz bağlamında fırsatları konuştuk. Ben Türkiye Paraguay İş Konseyi Başkanıyım. Paraguay'a 2024 yılında iki tane heyet ziyareti gerçekleştirdik. Paraguay, Güney Amerika'nın kalbinde yer alan ve etrafındaki Brezilya, Arjantin, Uruguay, Bolivya ile birlikte yaklaşık 100 milyondan fazla nüfusa hitap eden çok özel bir ülke. Hem vergi avantajları hem de ülkenin stabil ekonomisi yatırıma ve oradaki üretime çok uygun fırsatlar sunuyor. Dolayısıyla Paraguay özelinde Latin Amerika'ya açılmak isteyen Türk şirketlerini bence çok ideal bir merkez olması hususunda biz de destek verebiliriz. DEİK olarak ve Dışişleri Bakanlığımız, Ticaret Bakanlığımız Latin Amerika açılımında kesinlikle Paraguay'ı göz önüne almalarını isterim. Şöyle, Paraguay dünyadaki enerji bakımından en ucuz ülkelerden biri. Hem konumu da yine Güney Amerika'nın kalbinde yer aldığı için lojistik olarak da etrafı nehirlerle çevrili çok özel bir ülke. Dolayısıyla finans, bankacılık ve vergi avantajları Türk iş insanları için, Latin Amerika'da faaliyet göstermek isteyen Türk iş insanları için bence büyük bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirmeleri için DEİK'le ya da büyükelçiliklerimizle temasa geçmelerini tavsiye ediyorum kendilerine.